Merhaba arkadaşlar. Artık yani yarın okullar açılacak. Hani sizlere söyleyeyim ki bu aralar pek video yükleyemiyorum yani. Bir bu, bu, bu şu anda üç video yükleyebildim. Cumartesi bir tane, iki tane de bugün yükledim. Hedefimiz beş videoydu. Ben beş video dedim bu arada kanalın ismini ve nedir o? Kanal logosunu değiştirdim. Ronaldo ile Messi sarılıyor. Ve logonun e, nedir o? Adı da C R yedi artı Messi eşittir Goat. Benim yeni kanalımız biraz uzun koydum. Niye? Çünkü öylesine aynı, neyse boş verin. İyi misiniz? Bu arada yeni bir eklentimiz var. Siz bu duvarı görmediniz diye hatırlıyorum. E ben televizyon verdiler bana. Bu televizyon ama yakın zaman içinde gidecek. Hatta bugün gidecek. Kardeşim olacak. Çünkü kardeşimin yeri benim yeri kardeşimin televizyonu bu. Öyle bir şey. Eski kardeşim doğmadan önce benim zaten o iki bin on dörtte almıştı. Annem onu iki bin on beşte aldı. iki bin on beşte. Bu bizim dördüncü videomuz olacak bu. Hani video eklemek benim için önemli şimdilik. Hangi video çekeceğim diye bilemiyorum beşte. Ama her neyse. Sizlere birkaç tane kart, size biriken kartlarımı göstereceğim. Görüşürüz.